Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bugün? Umarım iyisinizdir. Bugün yine aklımızdaki kişilerin günlük, anlık enerjilerine bakacağız. Bakalım bugün nasıllar beyefendiler, hanımefendiler? Hemen kartlarımızı çekelim. Evet. Evet arkadaşlar, kişinin kendi güncel enerjisine, kendi hayatına şöyle bir baktığımda sınır çizmeler var, düşünmeler var, hesap kitap yapmalar var, kendini dış dünyadan soyutlamış, biraz arka plana çekmiş bir hal içerisindeler. Düşünüyor, bazen acı çekiyor, bazen çok fazla düşünce var çıktı burada. Ve iki şeyin arasında git gel yaşadığı için bu durum kişiyi bayağı bir düşündürüyor. Bu yüzden kendini izdivaca çekmiş ki nasıl yapabilir, neler yapabilir, nasıl hayatını götürebilir, neye karar verebilir, bunları düşünüyor. Aynı zamanda kişi aşırı sinirli arkadaşlar. Çok sinirli gözüküyor şu anki enerjilerinde. Bu yüzden kendine sınırlar çizmiş, net bir duruşu var. Yani diyor ki okey, karşımdaki buysa ben de buyum. Sen bunu yaparsan ben de bunu yaparım diye bir inatlaşma, bir sınır çizme, kırmızı çizgi oluşturma, sinir içerisinde arkadaş görünüyor. Aynı zamanda bunların yanı sıra yeni bir başlangıç isteği var kişide. Yeniliklere açılma, yeni başlangıçlar, bilinmeyene doğru yürüme, belki bulunduğu durumun içinden çıkamayınca kendini artık başka bir alanda açmaya çalışma isteği doğmuş. Bunlar neler olabilir? Bunlar yeni bir iş, bir ülkeye ya da yeni bir şehre gitme, görme, yeni bir yer tanıma, yeni bir insan tanıma, iş değiştirme ya da yeni bir iş için yenilik, herhangi bir yenilik, herhangi bir yeniliğe, yeni bir başlangıca adım atma isteği var. Onun dışında Bu kişinin belki gün içerisinde ya da kendi hayatında, günlük hayatında yükleri ağırsa, atıyorum bu olabilir iş ve ev ya da iki tane iş ya da birden fazla sorun, atıyorum çocuk ya da iş, aile ya da kendi ailesi ve evliyse kişi kendi eviyle ya da kendi ailesiyle arada kalma. Bu gibi iki sorunun arasında gidip geliyor. Evet, bakalım şimdi kart çekelim. Sizinle olan düşünceleri neymiş? Ona bakalım. Evet, bir tane daha çekeceğim. Evet, kartlarımız görünüyor galiba. Evet arkadaşlar, sizinle olan düşünceleri de gayet güzel geldi. Her ne sorununuz varsa, her ne sorun yaşamışsınız, kişi iyileşmiş artık. Kişi daha iyi, geçmişte olan yaşadığı olayla atıyorum size bir şey söylemiştir, bir kırıcı bir şey söylemiştir ya da siz ona kırıcı bir şey söylemişsinizdir. Artık bunu unutmuş, iyileşmiş, daha güzel dilek, sizinle ilgili daha güzel dileklerin içinde bulunan bir aklınızdaki kişi var. Sizi dileklerine, sizi amaç edinmiş kupaların dokuzlusuyla. Aynı zamanda size bir teklifle gelme isteği var. Eğer şu an aranız iyi değilse, küsseniz size gelme isteği var. Size bir teklifle gelme isteği var. Bunu biraz dolaylı yollardan atıyorum işte size diyebilir, birden bir mesaj atıp ya benim bugün bu işim var, bana yardımcı olabilir misin? Ya da yeni bir yer açılmış, gidelim mi, bir deneyelim mi diye pat diye net bir mesajla sizinle bir kontağa geçme durumu var. Çünkü sizinle mutlu olmak isteği var. Sizinle bir şeyler paylaşmak, sizinle zaman geçirmek isteği var burada. Fakat aynı zamanda Kupa Kralı ile çıktığı için bu insan size duygularını şu an için göstermiyor.
Düşüncelerinde aslında çok duygusal. İki tane kupa kartı çıkmış. Çok duygusal. Duyguları da var size karşı. Fakat kupa kralı duygularını kontrol edebilen bir insandır. Yani duygularını size doğrudan göstermeyecektir. Ya da belki onun niyetini anlamanızı istemiyordur. Ya da ne bileyim şımarmanızı istemiyordur. Böyle diyelim. Duygularına bakalım. Bakalım. Evet, duygularına bakalım. Evet arkadaşlar, duygularında size evet bir eylemde hem değneklerin şövalyesi ve değneklerin prensi çıkmış. Size gelme isteği var çünkü evet daha önceden ani bir şekilde bitiş yaşamışsınız. Bu yüzden kişi gelme isteği var. Fakat biraz düşünüyor gelirken de dediğim gibi nasıl geleceğini şu an belki de planlayabilir. Çünkü geçmişte ani bir şekilde sizi bir yıkıma uğratmış. Belki ilişkiniz tamamen bitmiş olabilir. Belki bitmemiş ama her iki tarafta bunu hissediyorsunuzdur zaten. Gerçekten bittiğini ya da hayır bizim ilişkimiz evet şu an konuşmuyoruz, küsüz ama kesinlikle biz bir daha bir araya geleceğiz diye düşünmüş olabilirsiniz, düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü hissediyorsunuz arkadaşlar. Bunu siz kendiniz hissediyorsunuz. Öyle görünüyor. Evet, biraz yavaş ilerleyecek. Tılsımların yedilisi biraz yavaştır. Yavaş ilerlemek, yavaş büyümedir. Yavaş ivme almaktır. Ama niyetinde kesinlikle size doğru bir geliş var. Bu konuda kararı net. Peki biraz daha kart çekelim. Arkadaşlar bu insan ateş grubundan olabilir. Yay, aslan, koç. Evet, evet arkadaşlar bu kişinin size duyguları bayağı bir kabarmış.
İvme kartı var. Kesinlikle size doğru bir geliş var. Hem kupalar, hem hız, hem eylem, hem tutkuları artmış, hem duyguları artmış bir şekilde size gelme isteği var. Artık kendini güçlü hissediyor. Kararlarından emin, size duyduğu duygularından emin ve net bir şekilde size gelme isteği var. Net yani sürekli haber çıkmış. İletişim arkadaşlar, iletişim, iletişim, iletişim. Arkadaşlar bu insanın ağzı iyi mi laf yapıyor? Çünkü çok kibar, nezaketli bir insan olarak gözüküyor burada. Sizi nasıl kırmış bilmiyorum. Nasıl bu olay bitmiş. Fakat kendisi de acı çekmiş ve halen yaralı gözüküyor. Ona rağmen size gelecek arkadaşlar bu insan. Çünkü halen daha <clears throat> geçmişin izlerini taşıyor. Halen daha yaralı. Ama unutmaya hazır. Size gelmek için hazır. Peki bu çok uzun sürmeyecek. Kartlar çok iletişim kartları çıktı. Biraz daha kart çekelim. Peki neden değiştirmiş arkadaş fikrini? Böyle bir bitiş, ani bir bitiş yaşamışken neden tekrar, ne oldu hayatında, ne oldu da size gelme isteği doğmuş? Çünkü hızla gelmek istiyor. Evet arkadaşlar, bu kişi başka birileriyle ilişki yaşamış sizden sonra. Belki sizden sonra iyi olacağını düşündü. Belki sizi unutmak için yaptı. Ama diğerleriyle denemiş. Sizin yerinizi, sizin ona hissettirdiğinizi hiçbir insanda bunu bulamadığını ve bulamayacağını söylüyor. Şu an aşırı şekilde sizi herhangi bir mercadan, sosyal medyalardan, ortak arkadaşlardan, iş yerinizden, evinizin çevresinden, yaşadığınız alandan şu an izleniyorsunuz. Ve sizin hakkınıza bilgi topluyor. Aşırı derecede bilgi ediniyor bu insan. Bir uyanışa gelmiş. Çünkü artık farkına gelmiş mahkeme kartıyla. Mahkeme kartı bir haberdir, bir uyanıştır, bir şeylerin farkına varmadır.
Anlamış kişi, başkalarını da denemiş. Bir uyanıklık yapıp atıyorum böyle düşünürken yani benim hayatıma başka insanlar da girebilir. Sadece sen misin diye böyle bir konuşma yaptıysa ya da böyle bir düşünceleri yapmış da olabilir. Siz hatırlıyorsunuzdur neler söylediğini. Eğer böyle bir konuşmalar geçmişse, böyle kafasından şeyler geçmişse ki geçmiş, başkasıyla denemiş fakat başarısız olmuş. Çünkü başkası tarafından aldatıldığını gösteriyor. Başka insanlar tarafından maalesef duygusal olarak aldatıldığını gösteriyor. Çünkü burada bir hile var. Çünkü bu hile sizden sonra olan kısmı gösteriyor. Bu yüzden başkası tarafından kandırıldığını, yalanlar söylenildiği gösteriliyor. Daha şefkatli, daha kibar. Bu insan zaten oluşumu arkadaşlar kibar bir insan. Duygusal bir insan. Burada akrep, yengeç, balık burçları çıkmış. Ateş grubu, koç, aslan, yay çoğunluk çıkmış. Burçlar bunlar olabilir, olmayabilir ama buraya yansıyan enerji bunlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma üye olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkürler.